Beni çıkarmaya geldiyseniz acele edin, fazla vaktimiz yok. Yarın öbür gün mahkemeye çıkaracaklar. Beni şöyle bir 20 yılına falan cezaevine postalayacaklar. Baba, senin hatırlı dostların vardır. Beni Kevser'le aynı cezaevine koydurabilir misin? Belki arada uzaktan birbirimizi görüp hasret gideriz ha.
Sırıt sen sırıt. Bundan sonra Kevser'i rüyanda görürsün. Savcı Kevser'i saldı. Sen içeride çürüyeceksin Servet ağa. Sırıt sen.
<laughs> Tabii ya. Kanser diye değil mi? Ama ben karımsız ne yaparım içeride? Savcıya yarın Kevser'in beni azmettirdiğini söyleyeyim de onu da alsınlar yeniden. Anca beraber kanca beraber.
Ne diyorsun lan sen şerefsiz? Kevser'in adını ağzına almayacaksın. Boynunu koparırım senin, öldürürüm seni.
Aman çok korktum. Bak dizlerimin bağı çözüldü.
Ulan sen benim oğlum olamazsın.